El bileği çok karmaşık bir yapı. 8 tane küçücük kemik el bileğini oluşturuyor. Ve bu 8 tane küçücük kemik birbirlerine iki sıra halinde dörder dörder bir zincir şeklinde bağlanıyor. Ve elin bütün fonksiyonlarında el bileği hareketli aslına bakarsanız. Ve kötü mü kullanıyoruz? Evet, bazen kötü kullanıyoruz. Yani özellikle belli pozisyonlarda uzun zaman zorlayıcı hareketler el bileğinin bağ ve ligamentöz yapısının değişmesine, hasarlanmasına neden olabiliyor. Ama tabii ki bu küçük kemik yapılarının dizilimi her kişide çok farklı. Bazı kemikler mesela ön kol kemiklerimizden bir tanesinin uzun veya kısa olması, el bileğinin o 8 tane kemiğin dizilimi her kişide çok farklı. O yüzden bu farklılıklarda hasarlanmanın çabuk olmasına veya hani oluşabilmesine neden olabiliyor.